Arkadaşlar merhaba, bugün geçenlerde çektiğim dükkandaki emojileri arama motoruna koyma videosunun ikinci partıyla karşınızdayım. Yine en düşük hesabıma geldiğim Elektro Ejder, PK ve Goblin. Tamam, şunları hemen deneyelim. Ya PK gelmesini <laughs> sevinmedim yani. Dur şuradan aratalım. Umarım golem gelir. İksir golemi gelirse çok kötü bu arada. Bulacak mısın bugün? Bu mu yani? Bulduğun deste bu mu yani? Altlara bakayım. Heh bak golem diyeceğim de iksir golemiymiş. Benim dönüş şekli. Bu ne? Elektro ejder sen neymişsin? Ha, elektro ejderin gerçek yüzü cidden. Alalım şu. Neyse şu ustalığına bakayım bir. Bir tanesini bitirmiştik de. Tamam şu taşları alalım. Ne vardı bir de? Pekka ve Goblin. Tamam. Domuzcuk bölebiliriz. Karşıyı izleyen biri var. Tamam, madenci oynuyor. Binici de olabilir tabi. Umarım madencidir. Bir kart daha at göreyim. Ay fişekçiye bak. Bu arada benim fişekçim bu aralar iyi çalışıyor. Dedikten sonra ana kuleyi açtırması. Tamam yine de kuleye vuruyor. Şu an fark ettim bu destenin. Vay be. <laughs> Bu destenin atak kartı yok diyeceğim de tamam domuzcuklar varmış. Oo. Hani sen var ya, yandaki ne yapıyor? Heh, dedim binici. Ha, Viper oynuyor. Şimdi fark ettim. Yalnız o yine bir işe yaramadı. Evrim dönsün diye attım fişekçiyi. Yoksa ya fişekçi öldürdü ya kuleye vuracaktı zaten. Şimdi alan vuran kartı ne var? Valkür. O yüzden yine bölelim domuzları. Goblin kulübesine arkadan atarsam roket atmaz değil mi? Yalnız işimiz aşırı zor. Bir cellatı atıyor, kilitliyor tüm oyunu. Valkür'e baksın. Bak.
Tomruğunu kullandı, tahmin yapamaz. İskelet ordusu mükemmelsiniz ya. Ya cellat. Ya sırf ustalık kasmak için mi orada durdun, öyle bekledin? Tamam, yine bir mızraklı gitti ama. Oo, ben savunamam ki hep. Tam domuzcuklar attım. Yapma. Tamam, zorundaydım yani. Başka kartım yoktu. Keşke oklar atsaydım. Şu an fark ettim. Vur la fişek. Ya bu var ya çok acayip bir kart. Bir çalışıyor bir çalışmıyor. Kuleye vurmaz o. Aa, yapma Valkür. Oh tamam. Ben mi antiyim? Oğlum meta destesi falan kullanmıyorum. Ne anti? Vurmam. Ah tamam, güzel cellat. Yok, o iskelet ordusunu her zaman tutturamazsın sen. Şöyle bir deprem atalım. Yapma. Yapma çünkü cevabım yok bu sefer. O cellat kuleye vurmasın. Tamam, Valkür'ü de elinden çıkardı. İkinci cellada dönmemiştim. Kasırga attı. İskeletler. Vay be. Şöyle bu kulübe. Yapma, yeniyim hadi. Çok çekişmeli. Oğlum oradan vurmaz kuleye, oradan vurmaz. Ya çok güzel maçtı. İmkansız eşleşme neredeyse. <laughs> Adam bol şans diyor. Cellatı atıyor bir yandan, kilitliyor her tarafı. Valkür atıyor, kilitliyor. Çıkabilirsek. Tamam. Fişekçiyi bitirdik mi? Vay be. Heh, fişekçi ustalığı 6. Uf, ne kadar mutluyum, ne kadar mutluyum. Neyse, taş veriyor. Mutluyum, mutluyum. Yalnız şu internet işareti. Tamam, gitti. Gitmemiş. Yeni deste diyelim. Ne vardı? Pekka. Şu bildirimleri kapatacağım. Nerede Pekka, Pekka, Pekka? Seç. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu ne? Ya şu alttaki deste olsa yine okey. Aa, o üstteki neydi? Hepsinde elit barbar var. Arkadaş bu ne? Ya verseydin bir Pekka köprüsü falan. Nasıl alacağım ben bunu?
Ben bu videoyu paylaşmaya utanırım. Bu ne? Hayır, bir de maç yenersek yani o da işin garibi. Ha tamam, Çinli geldi, sıkıntı yok. Bunu yenebilirsek de bu ne? Elin dördü büyü gelir mi ya? Yok, biz bunu yenemeyiz, asla yenemeyiz. Adam da Pekka oynuyor. 7 iksiri yiyecek o. Şimdi ne var Pekka destelerinde başka? Evet, büyülü okçu var. Evet, başka. Tamam. İksirini kökledi şu an. Büyülü okçu dönme. Tamam. <laughs> Hadi. Yakalanması lazım. Bir çarpma atayım. Güzel. Ya bir ya 2 milyon vuruşu almayacaktık. Kule canı fazla olmasına rağmen biz öndeyiz. Şimdi sakince iksir biriktireceğim ve okları atacağım. Çünkü deste dönsün arkadaş bu. Haydut atıyor, ben Pekka atıyorum ya. O da Pekka atar büyük ihtimal. Başka? Güzel. İyi oynadı. Oğlum bunun Pekka'sı yok mu? Bak şimdi şüphelenmeye başladım. Uf. Yalnız şöyle bir şey var. O hayalet yine hani açılma süresi vardı ya, aynı taraftan mı attım? Tamam. Bölmüşüm. Bölmek istedim zaten. Haydut mu atar? Vurur o. Vurur. Bir tane daha. Neyse. Evet, Barbar'dan bir beklentim yok. Şimdi yalnız ben 5 iksiri havaya atmak zorundayım. Bu ne? Ana kuleyi mi açtım? Bilerek değil, bilerek değil. Ya, yapacak hiçbir şeyim yok. Evet evet, iyi oyundu. Ya, gidici gibiyiz sizce? Ya, büyülü okçu. Tamam tamam, iyi oyundu. Keşke bu kule takasına girseydik de sonra 3 tacımızı çekecek bu herif. Ya, hiçbir beklentim yoktu zaten de bir an ümitlenmiştim. Ama elinde 3 tane büyü var yani. Ne yapabilirsin ki? Umarım profile girer de seviyelere bakar ve bu kadar yani düşük olduklarını görür de hani ana destem falan sanmasın. Yemin ederim sanırım ha. Bu ne ya? Desteğe bak. Korktum, gece rüyama girecek, bu ne?
Ne vardı bir de Goblin. Hadi hadi güzel bir kraliyet devi destesi ver. Hadi. Hadi. Ya. Bakın az önce hani üstteki deste de güzel. Ha, bildiğim meta destesi. Sadece varil yerine tomruk var. Ben kraliyet devi alayım lütfen. Ha, bu şey olsun, istisna olsun. Bakın az önce alttaki deste daha güzeldi, almadım. Ama bu istisna olsun. Bomba evrimini aldım. Kraliyet ordusu geldi <laughs> karşıya. Şimdi istisna yaptık, hemen bu maçı yenmeliyiz. Ama goblinleri çok kötü atmışız. İki tane vuracak bininci. Bunda fişekçi de vardır. Umarım 2.6'sındır bu arada. Atayım atayım. 2.6 tamam, güzel. Pek de güzel değil aslında. Tomruğumuz olsa silahşörü atardık diyecektim de. Orada değer vardı diye attım bu arada. Yoksa aşırı agresif bir hamle. Tamam, onun önüne iskelet binici falan bir şeyler gelecek o yüzden. Oo, ana tamam, buz ruhu atladı. Orada buz ruhunu önüne atıyorsunuz. Orada çok böyle şey bir taktik var. Profesyonel bir taktik var. Buz ruhunu bincinin önüne atıyorsunuz. Tabi prenses kulesi olduğunda balıkçı çekemiyor. Kasırgasının olduğunda da balıkçı çekiyor ama tabii ki geç. Nasıl ne kastettiğimi biliyorsunuz. Bir vuruş alacağız da iskeletlere bakma. İki vuruş aldık. Yapma, balıkçı ters tarafta. Tamam neyse, Anka toparlayacak. İyi oyundu. Rakibin bir hamlesinden anlıyorsunuz maçın gidişatını. Şu emojileri de atalım. 500 taş bayıldım ben bunlara. <laughs> 3 tacı gidecek adamın. Yalnız öldürmen lazım da tamam. Elektro ruh kurtar bizi. <laughs> Tamam, bombacı kurtardı. Ama çok saçma bir alev topu attı diyecektim zaten. Arkadaş bu ne ya? Hayır bir de böyle 2.6'nın tüm kartlarına yıldız puanı almış. Demek ki ana destesi 2.6. Bu kadar kötü nasıl oynayabilirsin?
Binici atacaktın hadi. Heh. Adama yapacağı hamleleri söylüyorum. Buz golemi çekme be balıkçı. Neyse. Top atacak. Vur bombacı. Vuruyor kuleye. Helal be bombacı. Ha, seviyorum bu kartı. 3 taç. Ha, 1453 kaldı orada. Neyse. Vermeyelim tacı, tamam. Hem vermedik hem 3 taç çektik. Güzel maçtı. Kraliyet devine değdi mi? Değdi. Şimdi binici deprem oynasaydık yine yenerdim. Yine yenerdim. Şöyle maçlar bu şekildeydi. Zaten bu maçı asla yenemezdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.